Merhaba, Bahaddin Hocam'ın hazırladığı Ramazan ve Oruç video serisinin ikinci videosuyla karşınızdayız. Bu video orucun faydaları ve orucu bozan durumlar hakkında olacaktır. Oruç sadece bir ibadet değil, aynı zamanda manevi bir deneyim ve bedensel bir disiplindir. Bu videoyla birlikte İslam dininde orucun bizlere sağladığı derin manevi faydaları ve orucu bozan durumların neler olduğunu göreceğiz. Oruç sadece açlık ve susuzluktan uzak durmak değildir. Aynı zamanda sabrı, dayanıklılığı ve yardımlaşmayı pekiştiren bir süreçtir. Ramazan ayı kişiye ruhsal bir temizlik ve kendini kontrol etme fırsatı sunar. Hazırsanız bu anlamlı konuyu birlikte keşfetmeye başlayalım. Oruç tutmak, sağlık açısından önemli bir ibadettir. Örneğin oruç tutan kişiler daha sağlıklı olurlar. Çünkü bir yıl boyunca çalışıp yorulan midemiz oruç sayesinde dinlenme imkanı bulur. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyla ilgili oruç tutun, sıhhat bulun buyurmuştur. Oruç aynı zamanda Müslümanların birlik ve dayanışma içinde olmalarının yolunu açar. Çünkü Ramazan'da kurulan iftar sofraları insanların bir araya gelmelerine vesile olur. Bu birliktelik kişiler arasındaki sevgi, saygı ve dayanışmayı arttırır. Oruç, Müslümanların şefkat ve merhamet duygularını geliştirir. Oruç, insanların empati duygusunu geliştirir. Oruç tutmak suretiyle yeme ve içme gibi nimetlerden uzak kalan bir insan, açlığın ne demek olduğunu yaşayarak anlamış olur. Bu sayede açlık içinde yaşayan insanların çektiği sıkıntıları gidermek için onlara yardımcı olmaya çalışır. Bu konuyla ilgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, oruç bir kalkandır. Oruçlu saygısızlık yapmasın, kötü söz söylemesin. Eğer biri kendisine sataşırsa iki defa ben oruçluyum, ben oruçluyum desin buyurmuştur. Orucu bozan bazı durumlar şöyledir. Bilerek bir şey yemek veya içmek, ağız yoluyla ilaç almak ve iğne yaptırmak. Bu durumlar orucumuzun bozulmasına sebep olur. Oruç tutan kişinin dikkat etmesi gereken bazı kurallar şunlardır. Oruçlu olan kişi hiçbir şekilde harama el uzatmamalıdır. Oruçlu olan kişi hiçbir şekilde yalan ve küfürlü söz söylememeli, dedikodu yapmamalıdır. Oruçlu olan bir kişi tüm kötü sözlere kulağını kapatmalıdır.
Oruçlu olan kişi her an Yüce Allah ile beraber olduğunu bilmeli ve onun vermiş olduğu nimetlerden dolayı Yüce Allah'a şükretmelidir. Oruç tutan kişi güzel ahlak sahibi olmalıdır ve oruçlu bir kişi iradesine hakim olmalıdır. Bugün bu ders videosu aracılığıyla İslam dininde orucun anlamını, faydalarını ve orucu bozan durumları keşfettik. Umarım bu video sizlere oruç ibadetinin derinliği konusunda bir perspektif sunmuş ve bu kutsal pratiği daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Sizlere bu değerli konuyu paylaşma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Her birinize sağlıklı, huzurlu ve manevi anlamda zengin günler dilerim. Bir sonraki videomuz olan Ramazan ve oruçla ilgili kavramlar videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.